Benim tespitim şu oldu. Aziz Müslüm, Muhsin. Hazreti Peygamber'in veda hutbesinde insanlığa verdiği mesajlar vardı. Onların içerisinde bazı cümleler vardı. Altı çizerek bana göre söylenmiştir. Mesela onlardan en önemliden birisi Kerbela ile bağlantılı olarak gördüğüm cahiliye dönemine Hazreti Peygamber atıfta bulunur. Sakın cahiliye dönemi gibi olmayın. Asabiyetçilik yapmayın. Mealen söylüyorum. Birbirinizin boynunu vurmayın. Kan davası gütmeyin diyordu. Ben Kerbela hadisesindeki olayda din yoktur. Din kavgası yoktur. Yani hilafet makamında Yezid olmasına rağmen ondan önceki Muaviye'nin hilafet makamında olduğu gibi din kavgası yoktur. Taht kavgası, saltanat kavgası vardır. Zaten aklı başındaki İslam entelektüellerinin hemen hemen hepsi de Emevlerle birlikte veya da Muaviye ile birlikte hilafetin saltanata dönüştüğü konusunda hemfikirdirler. Birilerini cennete cehenneme göndermek bizim yetimizde haşa. O Cenab-ı Allah'ın yaratıcının meselesi. Bizim meselemiz doğruları kavrayabilmektir. Ben Hazreti Hüseyin'in ayak izlerini takip ederek Kerbela'ya doğru yol alırken Hazreti Peygamber'in veda hutbesine hareket ettim. Hazreti Peygamber'in veda hutbesi ve Kur'an-ı Kerim çizgisinin ihlal olmaması ve zamanın dinle alakası olmayan, sadece asabiyet şuurundan, ırkçılık bugünkü manada ırk bazından ve kabilecilik ruhuyla hareket edip geçmişte sizin babalarınız, bizim babalarımız öldürdü, onun intikam almamız gereken diyen Hazreti Hüseyin'e karşı verilen mücadele Kerbela'da gördük. Daha doğrusu Hazreti Hüseyin, benim için özellikle ideolojik bir ortamdan gelen insan için Hazreti Hüseyin hakiki bir dava adamıydı. Ben kendimi bir dava adamı olduğunu zannettiğim beni 20-25 yaşlarda o zamanlarda Hazreti Hüseyin ilgimi çekmişti. Bunu öğrenmek istiyordum. Bilhassa Hazreti Hüseyin hadisesi böyledir. Şimdi Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde işte çeşitli etkinlikler yapılıyor. Güzel. Bunların bir kısmı din kültürüdür bana göre. Dinin kendisi değildir. Daha sonra ilave edilen bir takım şeylerdir. Eğer Hazreti Hüseyin'in verdiği mücadele hakikaten bilenler tarafından ve ağıtlar yakılabilir, bu işin oluşum mersiyesi vardır, ağıtı vardır. Bunlara itiraz etmiyorum. Bunlar da belki zaman içerisinde din kültürünün oluşu ögelerdir. Ama bütün bunlar bizi Hazreti Hüseyin'in verdiği mücadeleyi öğrenmeye engel olmamalı. Bununla tatmin olunmamalıdır.
Ama yaşadığımız süreçte bu tür etkinlikler ön plana çıkıp Hazreti Hüseyin'in veya İmam Hüseyin'in vermiş olduğu zulüm ve zalime karşı direniş fikri, haksızlığa karşı susmama fikri geri planda kalıp sadece işin tırnak içerisinde söylüyorum folklorik yanı piyasaya sürülüyor ve son zamanlarda Ehli Beyt piyasasının da oluştuğunu görüyoruz. Yani 5 yıldızlı otellerde aşure yani etkinliği yapıyorsunuz. Hazreti Hüseyin, yani İmam Hüseyin bir damla suya hasret gitmiştir. Evet. Yani bu ne perhiz ne perhiz. Şimdi söylerken biraz da duygulanıyorum. Yani bu yapılanın piyasa dindarlığı olduğunu söylersem belki ilahiyatçılar kızacaklar ama yani böyle bir İmam Hüseyin suistimalinde yaşıyoruz. Bir de Kerbela'da yaşanan o dramın, trajedinin içerisinde günümüz kadınlığına da çok ciddi mesajları olduğunu düşündüğüm Hazreti Zeynep vakası vardır. Bu İslam alimleri tarafından ısrarla bana göre gündeme getirilmeyen ve günümüzde ailelerin hanımları olan, işte hanelerin eşleri olan, cinnet geçirmek üzere olan kadınlarımız çok ciddi mesajları olduğunu düşünüyorum Hazreti Zeynep'in. Biraz da o damara girelim. Aslında yani biraz programın <clears throat> ekseni kaydı ama.
Gene kendi eksenimize döneceğiz.
Evet, <laughs> evet. Kendi eksenimize döneceğiz.
<laughs> Şimdi güzel bir şeye temas ettin.
Çok güzel.
Hazreti Ali döneminde de öyle olmuştur. Hazreti Ali ve onun o ekolün etrafında özellikle İslam belli bir noktaya gelmeye başladıktan sonra bugünkü tabirle emekçi kesimi vardır, mazlumlar vardır, mağdur insanlar vardır, yetimler vardır, fakirler vardır, fukaralar vardır, esirler vardır, köleler vardır, o zamanın köleleri vardır büyük çapta. Şimdi günümüzde beyaz Türkler, siyah Türkler diye bir kavram çıkardılar Türkiye'de de. Zamanın beyaz Arapların da genellikle Ümeyye oğullarından, Emevilerdendir. Biraz da işin o tarafı vardır. Şimdi bizim dinimizdeki zenginliği hakikaten mezhep ve meşrep ön yargısından sıyrılarak anlamaya çalışırsak zenginlik katmış olacağız. Şimdi mesela bir Ebu Zer vardır.
Evet.
O ekolden gelen es geçilmiştir. Ebu Zer Suriye'deyken Şam valisi Muaviye'ye karşı çıkmış. Ebu Zer ilk Müslümanlardandır. Peygamber mektebinin öğrencilerindendir tabiri caizse. Ama Ebu Zer 3. Halife döneminde Rebeze çölüne sürülmüş. Niye hadiseler gidişattan rahatsız olmuştur. Ha, günümüz Müslüman ülkelerinde Ebu Zer'lerin eksikliği var. Hüseyinlerin eksikliği var. Yani kendi inandığı davaya dünya malı kaygısı olmadan sahip çıkabilen, dik duruş sergileyebilen. Keza Hazreti Hüseyin'in şehadetinden özellikle sonra Hazreti Zeynep'in kardeşi, kız kardeşi Hazreti Zeynep'in Küfa halkına, oradakilere özellikle birçok kayıtlarda Suriye'ye, Şam'a götürülürken oradakilere çok müthiş bir şey vardır. Bir kitabı vardır.
Kitabı.
Yani bir eleştirisi var, bir tenkidi vardır. Ha bu şudur aynı zamanda, yani İslam'da kadının geri plana atıldığı, perde arkasına çekildiği, camiden de kovulduğu bir döneme geldik ama Peygamber zamanı ilk dönemlerde kadın günlük hayatın içerisindeydi. Mücadele içerisindeydi aynı zamanda. Bu da onun bir göstergesidir.
Şimdi bütün bunları bir araya toparlayabildiğimiz takdirde, eğer bir araya getirip kucak sahiplenebilirsek, yani Hazreti Hüseyin'in o birçok hocalarımız anlattığı peygamberin işte kucağından aşağı inmezlerdi. Cennetle müjdelenmiş cennet efendisi gençler de deniyordu. Bir türlü peygamberin kucağından indirip mücadeleye göndermedi. Yani orada kapattık konuyu.
Evet.
Peygamberin kucağında bıraktık.
Eğer onu yapsalar da belki bu ümmet ve insanlık ondan alacağı o siyasi mesajla uyanma sürecine
Evet, kesinlikle şu anda emperyalizmin son 100 yıldan beri aşağı yukarı baskısı altına inim inim ileyen, iliklerine kadar sömürülen, yeraltı yerüstü zenginlikleri sömürülen, hürriyet elinden alınan, istikbali elinden alınan, ırzı namusu elinden alınan yerine göre, kültürü değerleri elinden ayaklar altına alınan bir İslam dünyası eğer Hüseyin ruhu yaşamış olsaydı böyle olmayacaktı. Ebu Zer ruhu yaşamış olsaydı böyle olmayacaktı. Yani ötekileri bunlar başka itaat kültürü değildir. İslam yeri geldiği zaman bu peygamber, bu son peygamberin diğer bir özelliği vardır. Merhum Ali Şeriat onu öyle anlatır. Yerine göre peygamberin kalemi, kılıcı kalem olmuştu. Yerine göre sözü olmuştu, kelam olmuştu. Yerine göre de beline kılıç takmıştı. Zırhını giymişti, savaşa gitmişti. Yani İslam hayatın her zerresinde vardır. Dolayısıyla bu İslam böyle sahiplen, böyle kucaklanmalıdır. Ha, bu saatten sonra yapılması gereken nedir? Bu saatten sonra özellikle bu global kapitalizmin hakim olduğu bir dünyada İslam dünyası eğer uyanacaksa yeni idollara ihtiyacınız var. Şimdi çocuk evde yetişirken en büyük idolü babasıdır veya büyük ailesi kimse. Siz kendi tarihinizde de bu işi yapanlarla ilgili bir iz takibine başladığınızda, ilk günlere gittiğinizde mutlaka peygamberden sonra Ali ve evlatları karşınıza çıkacak. O silsile, o zihniyet, o dünya görüşü ortaya çıkacak, göreceksiniz. Dolayısıyla bu büyük bir çapta büyük bir eksikliktir. 10 Muharremler iyi ki şu da olmuştur. Yani şunu küçük görmemek lazım. İyi ki mersiye okuyanlar, ağıt okuyanlar olmuştur. Eğer mersiye okunmasaydı yüzyıllar boyu, ağıtlar yakılmasaydı, ya Hüseyin, va Hüseyin denilmeseydi, bugün büyük bir kesim bunun farkında olmayacaktı. Biraz da o ağıtlar artık kulaklar tırmalamaya başladı, kulak kapatılmaya başlandı. Ama bu saatten sonra artık bununla yetinilmemeli. Gerçekten İslam'ın o mücadeleci, tırnak içinde devrimci, emekçiden yana, haktan yana olan adaletin olmadığı bir yerde dinden bahsedemezsiniz. Hüseyin adaletin temsilcisi, Hüseyin güzel ahlakın temsilcisidir. Hüseyin bir dava adamlığının temsilcisidir.
direnişin.
Direnişin temsilcisidir aynı zamanda. Günümüz insanlığının böyle şahsiyetlere ihtiyacı vardır her şeyden önce.
Evet.